Evet, bugün kamp için Çamlıdere Çamkoru Tabiat Parkı'na geldim. İnanılmaz sessiz ve huzurlu. Birazdan çadırımı kurmaya başlayacağım. Evet, çadırı kurdum. Sobayı da kurdum. Bu yatağı da hallettikten sonra yavaş yavaş artık bir şeyler atıştırmam lazım.
Evet, artık yavaş yavaş bir şeyler atıştırmam gerekiyor. Ateşimi yakmakla başlayabilirim işlere.
Heh. Evet, bir şeyler atıştırdım. Karnım doydu. Artık birazcık yürüyüş yapıp e, mantarlara da bakmak istiyorum burada. E, az önce birisi geçti yanımdan. Bayağı bir şeyler toparlamış. Belki hani ben de bulabilirim bir şeyler. Evet, e, biraz yürüdüm alanda. Ah, birkaç tane mantar buldum. Cinslerini tam olarak bilmiyorum ama. Evet. Eğer video izliyorsanız bunlar zehirli mi yoksa değil mi? Bana yazarsanız sevinirim. Evet, bu da farklı bir çeşit mantar sanırım. Oldukça büyük. Farklı, rengi de çok değişik gerçekten. Evet, gerçekten alanda çok fazla mantar vardı. Ben de topladım birazcık. Şimdi artık yavaş yavaş çadıra doğru dönüyorum. Gün de yavaş yavaş geçiyor. Hava serinlemeye başladı.
Evet, ufak ufak odunlarımı içeriye almaya başladım. Birazdan da sobayı yakacağım. Çekişine falan bakmak istiyorum birazcık. Evet, saat yediye geliyor yavaş yavaş. Havada sekiz derecelerde. Ben de ufak ufak sobamı yakmaya başladım. Hava serinlediği için ya dışarıda ateş yakmayacağım. Ee, soba zaten ısıtıyor. İçeride olacağım.
Gerçekten soba çok güzel yanıyor. Dışarısı şu an, e, bakayım bir. Evet, dışarısı şu anda beş derece. Ama ben içeride çok rahat şu anda tişörtle oturabiliyorum. İnanılmaz fark ediyor. Gerçekten burada bu sobanın çıtırtısında oturmak çok keyifli bir şey. Ee, insana inanılmaz huzur veriyor, e, dinlendiriyor. E, tabii e, soba güzel bir şey ama hani e, önlem de almak gerektiren bir şey. E, bunun için e, ben bir tane karbon monoksit dedektörü aldım. E, böyle soba yaktığımda hani e, eğer bir karbon monoksit oluşursa ortamda belli bir sınıra geldiğinde uyarı veriyor. E, ve bu şekilde siz de e, direkt olarak hani e, kötü bir şey yaşamamış oluyorsunuz. E, hani o açıdan kışın soba yakan e, arkadaşlara böyle bir şey tavsiye ediyorum. E, önlem olması açısından. Evet, bir hava almak için dışarı çıktım. Hava iki dereceye düşmüş. Bayağı serinlemiş. Benim de artık ufak ufak akşam yemeği hazırlıklarına başlamam gerekiyor. İçeri girip onları halletmeye başlayacağım. Oh, gerçekten soğan inanılmaz. Ah, gözlerim çok fena. Ah.
Evet, artık yavaş yavaş yemeğimizi kuzineden almanın vakti geldi. Bakalım nasıl olmuş. Of. Of of of. Evet. Bakalım nasıl olmuş. Hmm. Gerçekten odun ateşinde kuzinede bir tık daha güzel olmuş. Sobanın karşısında oturuyorum. Gerçekten izlemek çok keyifli. Ee, meşe odunu yakıyorum. Meşe odunu ile birlikte e, burada böyle altıgen olan işte şeyler var. E, biriket odunlar, preslenmiş bunlar, e, talaşların preslenmesiyle yapılıyor. E, oldukça güzel, yüksek kalorili yanıyor ve hiç kül bırakmıyor yandıktan sonra. Yani bu gece hiç ısınma sorunu olmayacak gibi duruyor. Saatler hızla ilerliyor. Artık bir çay suyu koyup e, bir film bakmanın zamanı geldi.
Say that we were to believe you. Could you guide us there?
Yes, I have been there once. I remember the way.
Menelaus flanks from the plain.
I'm not just a mad dog pulled up.
Well, any self-respecting pilot would land on the valley floor, but I don't have any self-respect, so...
Evet, filmi de bitirdim. Ee, saat iki buçuk oldu. Şu an içerisi on üç derece, dışarısı da bir derece gibi gözüküyor. Bakalım, işte bu termometre en düşük ve en yüksek sıcaklıkları kaydediyor. Sabah bakalım gece kaç dereceye kadar düşmüş görebileceğiz. Uyumadan önce şöyle bir dışarı çıkayım dedim. Gerçekten inanılmaz soğuk olmuş. Her yer kırağı olmuş. Arabanın üzeri buz tutmuş camları. Gerçekten inanılmaz soğuk. Evet, çok üşümeden ben de artık yavaş yavaş çadıra doğru yürüyorum. Evet, artık yavaş yavaş uyumanın zamanı geldi. Evet, bakalım gece hava kaç dereceye kadar düşmüş.
Bir derece. Saat dokuz olmasına rağmen yerler hala parlıyor. Don hala çözülmemiş. Arabanın üzerinde de kalmış biraz. Ben de biraz bir yürüyüş yapacağım. Evet, havaların serinlemesiyle birlikte hani, e, kurulan çadır sayısı azalmış bayağı. Hani gelenlerde de soba var. Bir de birkaç tane karavan gördüm. Evet, artık ufaktan kahvaltı hazırlıklarına başlamam gerekiyor.
Bu da benim gece bekçim. Bütün gece çadırın yanından ayrılmadı. Aferin oğlum. Al. Al bakalım. Al bakalım. Soba kurulumundan sonra e, boruların içerisinde e, kurum birikiyor. Biriken kurumları da bu şekilde bir çam ağacının dalıyla hani içine bu şekilde e, gir çık hareketleri yaparak temizleyebilirsiniz bunları da. Evet, güzel kahvaltımızı da yaptık. Artık yavaş yavaş toparlanıp gitmenin zamanı geldi. Evet, güzel dinlendirici bir kampın daha sonuna geldik. Gerçekten çok güzel oldu. Huzurlu, sessiz. Bir sonraki kamplarda görüşmek üzere.